Ronaldo 12 Ocak 2009'da FIFA Dünyada Yılın Oyuncusu ödülünü kazanan ilk Premier Lig futbolcusu oldu. Ayrıca Luis Figo'dan sonra bu ödülü kazanan ilk Portekizli futbolcu oldu. Ronaldo 2007-2008 sezonunda toplam 42 gol atarak George Best'in bir sezonda en çok gol atan kanat oyuncusu rekorunu kırmıştır. Aynı sezon ligde 31 gol atarak gol kralı olmuştur. FIF Pro Dünyada Yılın Oyuncusu ödülü ve FIFA Dünyada Yılın Oyuncusu ödülüne layık görülmüştür. 2006-2007 sezonunda yaptığı gibi 2007-2008 sezonunda da İngiltere'de hem yılın futbolcusu hem de yılın genç futbolcusu seçilmiştir. 1977'de Andy Gray'den sonra bu ödüllerin ikisini de aynı sene içinde almayı başarmış olan ilk sporcudur. Manchester United'ın 40 yıl sonra Ballon d'Or ödülünü kazanan ilk futbolcusu olmuştur. Cristiano Ronaldo 2009 yılında rekor bir ücret ile Real Madrid takımına transfer olmuştur. 94 milyon euroluk bonservis bedeli ile transfer olan Ronaldo, Zinedine Zidane'ın 75 milyon euroluk transfer rekorunu egale etmiştir. Oyuncu imzaladığı 6 yıllık sözleşmeye göre yıllık 13 milyon euro ücret almayı kabul etmiştir. Ronaldo, Bernabeu stadında yapılan törenle basın ve taraftarlara tanıtıldı. Törende kulüp tarihinde bir ilk yaşandı ve 80 binden fazla taraftar stada akın etti. Böylece 1984 yılında Diego Maradona'nın Napoli'deki transfer töreni için stada gelen 75 bin rekor taraftar sayısı da egale edilmiş oldu. 2010-2011 sezonunun başında Raul Schalke 04'e gittiğinde Ronaldo 7 numaralı formayı aldı ve müthiş bir sezon geçirdi. Bu sezonda 54 resmi maça çıkan Ronaldo 53 gol atmayı başardı ve Real Madrid tarihindeki bir sezonda en fazla gol atma rekorunu kırdı. Ronaldo ligde ise 34 maçta 40 gol atarak 82 yıllık lig tarihinin bir sezonda en çok gol atan futbolcusu olmayı başardı. Bu şekilde daha önce 38 golle Real Madridli Hugo Sanchez ve Atletik Bilbao'lu Zarra'ya ait olan La Liga'da bir sezonda en fazla gol atma rekorunu da kırmış oldu. Ronaldo 2010-2011 sezonunda attığı 40 gol ile La Liga'da gol kralı oldu ve 2007-2008 sezonunda bir kanat oyuncusu olarak ilk defa kazandığı Avrupa Altın Ayakkabı ödülünü tekrar kazanmayı başardı.
Ronaldo Real Madrid'deyken 2011-2012 sezonunda çıktığı 38 maçta 46 gol, 2012-2013 sezonunda çıktığı 55 maçta 55 gol atmıştır. 2013-2014 sezonuna gelindiğinde ise Ronaldo çıktığı 59 maçta attığı 69 gol ile FIFA Ballon d'Or ödülünü kazanır. Ronaldo 1 Kasım 2014'te kariyerindeki 700. maçına çıkmıştır. 395 1. Lig maçı, 55 kupa, 12 Lig kupası, 7 Süper Kupa, 112 Avrupa Kupası, 2 FIFA Kulüpler Dünya Kupası, 1 UEFA Süper Kupa ve 116 milli takım maçı olmak üzere toplam 700 maça çıkan Ronaldo bu maçlarda 448 gol atıp 108 de asist yapmıştır. 2016-2017 sezonunda La Liga'da 29 maçta 25 gol atan oyuncu, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde de 13 maçta 12 gol ve 6 asistle katkı yapıp takımın üst üste ikinci kez UEFA Şampiyonlar Ligi kupasını kazanmasında pay sahibi olmuştur. Aynı zamanda üst üste 5. kez UEFA Şampiyonlar Ligi gol kralı olmuştur. 10 Temmuz 2018 tarihinde resmi olarak Real Madrid'den Juventus'a 100 milyon euroluk bonservis bedeliyle transfer olan oyuncu, 27 Ağustos 2021'de de bu takımdan Manchester United'a ikinci kez transfer olmuştur. Ronaldo ikinci Manchester United döneminde Iker Casillas'ı geçerek UEFA Şampiyonlar Ligi tarihinin en çok forma giyen futbolcusu oldu. Ronaldo'nun ikinci Manchester United döneminde takımın ligi 6. olarak bitirmesi sonucu 2010'dan beri ilk kez kupa kazanamamıştır ve 2002 yılından sonra ilk kez UEFA Avrupa Ligi'nde oynamak zorunda kalmıştır. 9 Ekim 2022 tarihinde oynanan Everton Manchester United maçında 44. dakikada attığı gol ile kulüp kariyerindeki 700. golüne imza atar. 22 Kasım 2022 tarihinde Manchester United ile anlaşarak sözleşmesini fesheder ve yollarını ayırır.